Ve evet arkadaşlar, Kocaelispor kariyerine hoş geldiniz. Bugün Konferans Ligi'nde iki maçımız, grubun 3. maçı. St. Gallen'de oynayacağız deplasmanda. Ama şunu önce puan durumunu şöyle göstereyim. Grupta lideriz, 2'de 2 yaptık. 2 maçta 7 gol atıp 2 gol yedik. Averajımız 5. Favori Newcastle United 3. sırada. Bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. St. Gallen 2 puanla 2. sırada. Ferencvaros da 4. sırada. 10'da puanı 1. Şimdi bu maça normalde ilk 11'imizle şöyle başlıyorduk. Ama bu kadroyu artık ligde kullanacağım. Çünkü neden? Ligde maç kazanamamaya başladım. O yüzden Avrupa Ligi'nde alternatif kadromuz olan yedek kadroyla oynayacağız. Yedek kadromuz da bu şekilde. Maça geçmeden önce ligdeki puan durumunu da göstereyim. Ligde çünkü kötü gidiyoruz. Şöyle Trendyol Süper Lig'de 11. sıradayız, 17 puanımız var. Yani 5. ile aramızdaki puan farkı 4. Beşiktaş'ta da 5. Aslında 3. bile olabiliriz. Fazla fark açılmamış ama bu farkı kapatacağız artık ligde ideal ilk 11'imizde oynayarak. Şimdi biz günün anlam ve önemini içeren maçımıza geçelim. Konferans Ligi'nde grup 3. maçında deplasmanda St. Gallen'le oynayacağız. Şöyle kadromuza bir bakalım. Evet, Jansen sakatlandı. Jansen'i buradan çıkartalım. Berk Özcan'ı yedeklere alalım. Hadi Ermedin Demirovic. Evet. Royce'de yer değiştir. Evet, kadromuz bu şekilde iyi gibi. Başka değişiklik yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu 11'imizle maça başlayacağız. Şu an için rahatız. Bu maça rahat çıkacağız. Yedeklerle çıkıyoruz. Bakalım o bize pahalıya mı mal olacak yoksa yine 3 puanla dönecek miyiz? Şimdi göreceğiz. Maçımıza yavaştan geçelim. Maça geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Evet. FC'ye St. Gallen Kocaelispor karşılaşması. İki takım oyuncuları sahaya geliyor.
Evet, lider Kocaelispor ikinci sıradaki St. Gallen'i ağırlıyor. İşte seremoni için iki takım da sahada. Yalçın, Şahin Emir, Emin Bayram, İrfan Can Eğribayat ve Christopher Kramer. Tecrübeli isim. Bugün stoperde yerini alacak. Evet, St. Gallen'in 11'e Lavra Satizigi, Nago Albanese, Lucar Albornoz, Guedes, Quintilo, Osorio, Gürtler, Schneider, Latalat, Endombossi. 4-1-2-1-2 şeklinde oynuyor St. Gallen. Ve işte Kocaelispor'un ilk 11'i şimdi ekranlara gelecek. Gelsin. Evet, St. Gallen'de oyuncular galibiyet yemini için. İşte Kocaelispor kadrosu: İrfan Can Eğribayat, Emir Ortakaya, Sefa Şahin, sol bek, Emir Ortakaya, Kramer, Emin Bayram, savunma dörtlüsü önlerinde Yalçın Kayan, Mert Çölgeçen, Kanur Nos, Beniler'de sağda Kolobeli, solda Rossi ve ortada goller olacak. Goller. Yeni oyuncumuz boştaydı, serbestten aldık. Konferans Ligi için lisansını çıkardık. Mikkelsen'i gönderiyoruz çünkü. Ve maça Kocaelispor başlıyor. Goller. Yalçın pası hatalı. Adamların şortları beyazmış. Bilseydim. Sefa, aman dikkat. St. Gallen hızlı başladı. Osorio. Tehlikeli isim. Şimdi Görtler yaptı ortayı. Yalçın indirdi. Connor Nos. Connor Nos gidiyor. Connor. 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 Connor gidiyor. Connor. Connor. Yaptı ortayı. Rossi'ye gelir mi, gelmedi. Mert Çölgeçen indirdi. Yalçın. Sefa Şahin. Sefa gidiyor. Sefa pası Rossi. Rossi'nin ortası. Goller ve gol! Goller varsa gol var. İlk maçından golünü atıyor, goller. Kaleci üzgün.
İşte Benjamin Goller. Endombossi, Kuntila. Endombossi bir an için tedirgin olmuştuk. Saint Gallen atağında ama ilk atakta golü bulduk. Emir alamadı. Sağ tarafta Lusario ortası. Bir kafa. Gol. Saint Gallen'de golü buldu. 1-1. Maç çok hızlı başladı. Bakalım neler olacak. Goller. Yalçın. Rossi. Rossi rakibin üstüne gidiyor. Topu kaptırdı. Şimdi Lusario. Lusario döndü geriye. Çok iyi. Çok iyi. Dar alanda iyi bir paslaşarak çıktı. Saint Gallen. Şimdi Sefa'dan sıyrıldı iyi. Ortası Emir. Sefa pası Rossi. Rossi sevdiği yerler, sevdiği toplar. Önde boşluk var. Rossi. Rossi gollere doğru. Değil Nos. Şimdi Koulibaly. Koulibaly! 2-1. Dakika 16. 2-1 öndeyiz. Evet, çok rahat. Almamız lazım şimdi. Mert Çoryaçan güzel müdahale. Goller. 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 Şimdi savunma arkasına doğru. Rossi. Rossi çek topu geri. Bıraktı. Mert Çölgeçen kaleci. Schneider. Endombossi. Endombossi iyi saklı topu. Pasını da iyi verdi. Şimdi Schneider. Schneider pası geçmedi. Emin Bayram. Emin Bayram savunma arkasına doğru. Koulibaly alır mı? Koulibaly aldı önüne. Koulibaly bıraktı içeri ama gollere çarptı top. Kanernos'u düşünmüştü. Geçmedi. Şimdi hatalı bir pas ama tekrar Gallen'de kaldı top. Endombossi, Emin Ortakaya. Şimdi Rossi. Rossi dönemedi. Osorio. Schneider. Latz. Kramer. Güzel müdahale. Endombossi. 2-2. 25 dakikada 4 gol.
Yani savunma yine çok büyük zaaf veriyor. İşte bu savunma ligde bizi patlattı. Son 3 maçta 3 beraberliğimiz var. Ondan önceki maçta mağlubiyet sanırım. O yüzden yukarılara çıkamadık. Connor Noss. Connor. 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 Connor Noss kendi vurdu dışarı. Kaleci at atışını kullandı. İleriye doğru Sefa indirdi. Connor Noss. En sağ tarafta Koulibaly. Koulibaly. Emin Bayram. Şimdi Yalçın. Yalçın'ın pası. Goller. Goller gidemedi. Schneider. Schneider gidiyor. Orta saha tek başına geçti. Pası, topuk pası çok iyi. Şimdi Görtler. Görtler'in pası Endombossi. Sol tarafta Guedes. Ortası Emir Ortakaya. Mert Çölgeçen. Connor Noss. Şimdi goller. Goller. Gollerin pası Rossi. Rossi gidiyor. Rossi. Rossi hızlandı. Rossi. Rossi. Diego Rossi affetmiyor. 3-2. Latelat, Osorio. Endombossi. Kuntila, Lat. Emin Bayram çok güzel aldı. Emin Bayram çok güzel aldı. Emin Bayram güzel sıyrıldı. Pasını da verdi. Goller. Gollerin pası. Connor Noss. Connor Noss. Ayağından açtı. Topu kaptırdı. Şimdi Yalçın pasını hatalı. Şimdi Schneider. Latz. Kramer. Sefa pası. Rossi. Rossi ayağından açtı. Kaptırdı. Şimdi kontrata çıkıyor. Galler sağda büyük boşluk orayı gördü. Şimdi Lucario. Ortası Sefa. Kramer. İleriye doğru. Rossi alamadı. Kuntila. Önünü açmayın. Kramer güzel perdeledi orada. Lucero pası, bir şut. İrfan Can. Çizgide iyi kurtardı. Şimdi Görtler'in ortası Yalçın. Schneider. Latelat. Rossi savunmaya yardıma geldi. Pası İrfan Can. İrfan Can ileriye doğru ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı 3-2 öndeyiz.
İşte Rossi. Diğer maçın skoru Newcastle 1-0 önde. Ferencvaros karşısında. Bakalım ikinci yarı ne olacak? İkinci yarıya ev sahibi Gallen başlıyor. Kuntila. Osorio. Mert. Goller. Koulibaly. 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 Topu bir türlü kontrol edemedi Koulibaly. Şimdi Gallen atağa çıkıyor. Endon Bossi pasını attı. Ama hızlı İrfan Can aldı. Emin Bayram. Koulibaly. Koulibaly gidiyor pası. Mert Çölgeçen şimdi goller. Goller bıraktı. Rossi. Rossi, Rossi, Rossi. 4-2. Bu geçiş oyunlarını hızlı atakları çok iyi yapıyoruz ve sonuca iyi gidiyoruz. 4-2 ve şimdi biraz rahatladık. Endon Bossi. Latz. Koulibaly. Pası. Nos. Goller ondan en sol tarafa. Rossi. Rossi yaptı ortayı. Bir kafa ve gol. Mert Çölgeçen. Fark 3'e çıkıyor. Bu konferans ligindeki rahatlığı maalesef ligde yapamıyoruz oyunumuzu. Kuntila ceza sahası için doğru bir orta. Emir Güzel uzaklaştırdı. Şimdi Kramer. Christopher Kramer ayağından açtı. Topu kaptırdı. Şimdi Görtler. Görtler. Görtler'in pası. Schindler ve gol. Ama offside. Hakemin bayrağı havada offside. Değişiklik yapalım. Yalçın Kayan çok yorulmuş. Oraya Mert'i çekelim. Sonra buraya Berkay Özcan'ı alalım. Koulibaly de yorgun oraya da Benhur Keser. Kanır Nos da yorgun oraya. Clarkson alalım. Golleri çıkartsam mı? Kalsın mı? Kalsın. Şimdilik 3 değişiklik hakkı bize yeter.
Evet, Berkay Özcan, Clarkson ve Benhur Keser oyuna giriyor. Yalçın, Koulibaly ve Nos oyundan çıkıyor. Kramer. Emin Bayram. Emin. Pası. Goller. Goller ayağından açtı. Zigi. 3 kişi bastırıyor orada. Alabilecek miyiz? Gallen savunması dikkatli. Görtler. Emin Bayram. Rovaşat'ı çok iyi çıkarttı. Şimdi Mert. Pası. Berkay bıraktı. Rossi. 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 Kaleci Zigi. Rossi yaptı ortayı. Gollere gelmedi. Clarkson. İndirdi. Rossi yaptı ortayı. Arka direk. Gelir mi? Arkadaşını atamadı. Emin Bayram. Rossi. Berkay. Clarkson. Berkay. Ortası. Goller gelmedi. Tekrar Berkay. Top havalandı. Mert Çölgeçen uzaklardan bir şut. Dışarı. Mert Çölgeçen. Evet, Zigi. Alt atışını bir kez daha kullandı. Emir Ortakaya indirdi. Benhur Keser. Benhur. Benhur. Benhur kendi gidiyor. Benhur. Benhur yaptı ortaya. Clarkson'a gelir mi son anda savunma? Sefa alabilecek mi? Sefa aldı. Sefa yaptı ortayı. Gollere gelir mi? Yine gelmedi. Berke Özcan indiremedi. Gallen uzaklaştırmak istiyor ama Sefa'da kaldı top. Berkay. Rossi bıraktı. Goller kendi vurdu Zigi. Guades. Benhur orada baskı yapıyor. Osorio. Guades. Ters bir top. Gubelas. Emir'de kal top. Emir. Christoph Kramer. Pası Clarkson. Geçmedi. Osorio. Savunma arkasına doğru Emir Ortakaya. Sefa. Sefa da altyapıdan çıktı. İzmit'in çocuğu. Mert Çölgeçen. Rossi. Rossi gidiyor. Rossi'nin pası Clarkson. Clarkson. Harvey Clarkson. Ortası nereye? Evet, golleri çıkartıyoruz. Ermedin Demirovic oyunu alıyoruz. Golcümüz. Mert Çölgeçen yerine de Mike Dennis değil Godfrey. Mike Dennis oynasın bakayım. Evet, goller çıkıyor. Ermedin Demirovic.
Sefa Şahin. Clarkson. Clarkson yandan açtı, topu kaptırdı. Latelat. Latelat. Sefa'nın hareketi, çok güzel müdahalesi. Görtler. Şimdi Gubelas kaleciyle karşı karşıya İrfan Can. Çok iyi. Arka arkaya kurtarışlar İrfan Can'dan. Alkışlar İrfan Can'a. Benhur. Berkay bıraktı Emin Bayram. Şimdi Demirovic. En sol tarafa Rossi. Rossi nereye? Kuntila. Kuntila. Ortada Osorio. Osorio'dan Görtler. Vite. İrfan Can çıktı ve aldı. Berkay Özcan. Rossi. Clarkson pası Ermedin Demirovic. Ermedin Demirovic. Ermedin Demirovic. Çekti topu, bıraktı. Mike Dannis. Berkay Özcan üst direk. Ama offside. Zigi. Clarkson indirdi. Ermedin Demirovic. Ermedin Demirovic pası geçmedi. Şimdi savunma arkasına çok iyi bir top. Gubelas. Gubeles. Gubeles'in pası. İki futbolcu da üstünden atladı. Vite. Vite'nin pası. Kuntila. Osorio. Gubeles çok iyi çekti. Şutu dışarı. Ve hakem son düdüğü çaldı. Kocaelispor bu maçtan da 3 puan aldık. İstatistikler bu şekildeydi. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim zillerini açalım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler.